Merhaba arkadaşlar, bugün çok sorulan bir soruya cevap vereceğiz. D G S ile ön lisans programından lisans programına geçen öğrenciler K Y K yurtlarında tekrar kalabilir mi? Yani iki yıllık okurken yurtta kaldınız, şimdi hemşirelik gibi dört yıllık bir bölüme geçtiniz. Bu durumda yurt çıkıyor mu? Başvuru nasıl oluyor? Şansınız nedir? Gelin adım adım konuşalım. D G S geçiş sonrası durum. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki D G S ile lisansa geçtiğinizde eski K Y K yurt kaydınız otomatik olarak devam etmez. Yeni okul, yeni şehir ya da yeni program demek. Bu yüzden yeniden başvuru yapmanız gerekir. Başvuru süreci K Y K'nın resmi yurt başvuru döneminde tıpkı diğer öğrenciler gibi siz de başvuru formunu doldurursunuz. Başvuruda D G S ile geçtiğinizi belirtmeniz önemli. Bu bilgi K Y K listesinde özel olarak yer alıyor. Yerleşme olasılığı. Burada asıl kritik nokta şu. Yurt çıkıp çıkmaması tamamen kontenjan ve şansa bağlı. Küçük şehirlerde yer bulmak kolayken büyük şehirlerde doluluk nedeniyle çıkmayabilir. D G S ile yerleşen öğrenciler için yurt başvuruları genellikle Ekim ayının ilk haftası başlar. iki bin yirmi dörtteki ek kontenjan başvuruları üç yedi Ekim tarihleri arasında alındı. Özetleyecek olursak D G S ile geçtiğinizde K Y K yurtlarına yeniden başvuru hakkınız var. Ama bu süreçte yerleşmek garanti değil. Kapasite, başvuru yoğunluğu ve biraz da şans önemli. Başvuru tarihlerine dikkat edin, hiçbir adımı kaçırmayın. Umarım bu videoda D G S sonrası K Y K yurt sürecini sizin için netleştirmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki yeni eğitim içeriklerinden ilk siz haberdar olun. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.